Kapıdan ses geldi, dış kapıdan. Lan! Kapı açık. Ananı satayım. Lan Mommy Long Legs gelmiş, öldürecek beni. Merhaba O S F Ailesi arkadaşlar, bu gece saat gecenin üçünde yeni kabusumuz olan Mommy Long Legs'in filmini izleyeceğiz. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde Mommy Long Legs'i Dark Web'den satın almıştık ve evimdeki güvenlik kameralarına yakalamıştık. Gerçekten inanılmaz anlardı ve sonu da çok kötü bitmişti. O videoyu izlemeyenler mutlaka gidip izlesin. Ve bugün de Mommy Long Legs hakkında filmler buldum. Sizinle beraber gecenin üçünde şeytanın saatinde izleyeceğiz. Bakalım ne olacak, yine evimize gelecek mi? Her şey bu videoda olacak arkadaşlar. Cidden şu andan itibaren tırsmaya başladım. Videoya geçmeden önce alt taraftan bir like atmayı unutmayın. O S F ailesi şöyle bir on bin like'ınızı bekliyorum. Bu tarz videoların devam için like butonunu patlatın ve kanalıma gidiyorsanız da mutlaka abone olun. Binler için ailemizi iyice büyütelim. beş yüz bine sonra da bir milyon doğru gidelim. Eğer abone değilsen mutlaka abone ol. Videonun sonunda da güzel yorumlar ekran çıkacak. Hemen yorum atıp siz de bir dahaki videoya çıkabilirsiniz. Her neyse, şimdi videomuza geçelim. Kulaklığı takacağım ama ondan önce şunu duyurmak istiyorum. Biliyorsunuz benim bir ikinci kanalım var, Okan Sarıoğlu iki isminde. Oraya da bu kanalımdaki içeriklere benzer tepki videoları üretiyorum. Mesela Poppy Playtime animasyonları gibi. Hatta siz bu videoyu izlerken Mommy Long Legs'in animasyonlarını da tepki videosunu yayınlamış olacağım arkadaşlar. Mutlaka gidin ikinci kanalımdan da o videoyu izleyin. Abone de olun ikinci kanalıma, videoları kaçırmamak için burada duyurayım dedim. Orayı da yüz bin abone yapalım arkadaşlar. Hepinizden desteklerinizi bekliyorum. İzliyoruz bakalım arkadaşlar. İlk filmimiz Horror Spooks kanalından böyle bir gerçek hayat filmi. Oo, Mommy Long Legs dedi. Bir dakika, adamda grab pack var bu arada. Poppy Playtime'daki iki tane el var. Keşke benim de olsa, değil mi? Şimdi bunu dedim, adamın eli kopar. <laughs> Lan arkanda. Arkasındaydı, bir dakika, öldürecek adamı. Lan nereye gitti?
Finally, a new playmate.
Eli çok uzun olduğu için şu an başka bir yerde. Evet.
Oh, I can't wait to play.
Adama doğru geliyor, adamı öldürecek.
So you want to play a game?
We must play together.
Oyun oynamalıyız falan diyor lan Mommy Long Legs. Adam da gülüyor psikopat gibi.
I haven't played for years. Imagine all the fun we could have together.
Aha. Abi Mommy Long Legs kafayı sıyırmış. Adamı öldürmeye çalışıyor şu an.
Player, where are you? It's been so long.
Neredesin diyor. Uzun zaman oldu diyor abi. Adam arıyor her yerde. Oo! Nasıl zıpladı lan? Bura nereye ya? Terk edilmiş bir bina galiba. Abi adamı yakalamak üzere.
Playmate, I'm so lonely.
Çok yalnızım diyor abi. Aa, oyuncak var lan orada bir tane. Onu atıp tuzak mı yapacak o, ne yapacak? Aha!
What was that?
Dikkatini dağıttı Mommy Long Legs'in. O neydi dedi?
Other playmates!
Bir dakika, bu oyuncak canlı mı lan?
I've been waiting for you all my life.
Başka bir oyun arkadaşı dedi. Mommy Long Legs de salak çıktı. Direkt kandı yani. Lan bu ne?
I love it. Oh, I love it. I love it.
Lan şeytani bir oyuncak.
Toy, huh?
O nasıl oyuncak lan?
You're my Favorite!
Aha!
Oh, you wanna play?
Adamı buldu tekrardan.
Yeah.
Abi ne olacak? Vay! Abi tamam diyecektim bomba mı var diye.
I love explosive toys.
Ama bir şey olmadı Mommy Long Legs'e.
They are my absolute favorite. <gasps>
Abi hala bu adamın peşinde. Sen benim favori arkadaşımsın diyor.
From me, you haven't played yet.
En iyi arkadaşımsın diyor. Abi çok korkunç değil mi? Sizler ne düşünüyorsunuz? Mutlaka yorumlara yazın. Çok gerçekçi de yapmışlar.
You really don't know.
Oo korktum lan, harbi korktum he. Oo adam bak eldivenlerle vuruyor şu an ama işlemiyor Mommy Long Legs'e. Aa kaçtı.
Struggly, struggly.
La eldiven de bozuldu. Aa adamın eli koptu şu an. Yani o güçleri olan elleri koptu. Aa kaçıyor. Başka bir binaya girdi.
I haven't seen you for hours or minutes.
O da girdi. Sesi geliyor bak.
I'm sorry I refused your offer.
Yankı yapıyor.
You're in my little, but you remember to play.
Özür diliyor. Teklifini kabul edeceğim diyor.
Yes, it's fine, it's fine.
Korktu tabi. Abi o abi gelmiş.
I don't really like the way this was
Öldürecek adamı. Abi şuna bakın, kocaman upuzun kolları
I don't want to play your games anymore.
Playtime is over.
bacakları var. Nasıl bir örümcek bu? Oyun zamanı bitti dedi abi. Abi gerçekten ürkütücü bir filmdi. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi de bir animasyon izleyeceğiz arkadaşlar.
Is that what you buy online?
Hornstrom diye bir kanaldan.
Yep, just what I asked for.
Have fun. I'll make dinner.
Huggy Wuggy de var.
Yeah!
Tatlı bir animasyon gibi duruyor.
Ready to fight!
Bu da oyuncumuz arkadaşlar.
This is hard! Uh, I can't open it! Uh?
Oh, um, hi.
Aa Mommy Long Legs geldi.
Oh, uh, um, hi!
Merhaba diyor oyuncuya.
<laughs>
Bu oyundaki biziz arkadaşlar.
Let me do it for you.
Oyuncu yani.
Ready.
Senin için yapayım dedi, açtı kutuyu.
Whoa, thank you! My new hand!
Aa iyilik yaptı.
Fits perfectly!
Aa yeni el geldi oyuncuya.
Thanks, Mommy!
Yeşil elektrik el.
You're welcome.
Biliyorsunuzdur.
Man, I love bacon.
Bir dakika, tuzak mıydı lan Mommy Long Legs böyle şeytani bir şekilde güldü.
Mommy show. <laughs> She seems nice.
Lan! Huggy Wuggy'yi de korkutuyor şu an.
<laughs> I have to find player.
Come on, I gotta show you this.
Hemen oyuncuya oyuncuyu bulmam lazım dedi.
Now we can charge faster.
Abi oyuncu
See?
It's amazing, buddy.
oyuncuyu da yiyecek Mommy Long Legs.
Player, where are you?
Huggy Wuggy Huggy Wuggy oyuncuyu arıyor şu an.
Please answer me, player.
All right. Uh?
You're mine.
Lan!
No, Mommy, please!
Yiyecek. Sen benimsin dedi.
You're mine.
Lütfen anne yapma diyorlar ama.
Stay away from him now!
Aa Huggy Wuggy. Huggy Wuggy bizi kurtardı şu an. Yani oyuncuyu kurtardı, biz değil de.
I dare you!
Oha!
Fine.
Kavga mı edecekler lan Huggy Wuggy ile?
Don't come back!
Thank you, Hug.
Oh,
That was
Geri gelme
it's
close.
dedi Mommy Long Legs'e.
okay, buddy.
Huh?
Huh?
Ve duygusal bir şekilde sarıldılar. Lan bu kim? Sarı Huggy Wuggy bu kim?
Wah! Wah!
Lan bu kim? <laughs> Evet, ikinci filmimizde bu şekildeydi. Bu biraz daha böyle komikli gibiydi arkadaşlar. Ama içinde Mommy Long Legs olduğu için her türlü abi sıkıntılı diyebilirim yani. Önceki film tabii ki daha böyle gerçekçi ve ürkütücüydü arkadaşlar. Sizler ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama Mommy Long Legs gerçekten çok ürkütücü bir yaratık arkadaşlar. Mutasyona uğramış bir örümcek diyebiliriz. Ses mi geldi evden? Biz bu sefer eminim duydum o sesi. Bu sefer ses duydum eminim. Abi evde bir şey var. Evde bir şey var. Bir dakika. Bir dakika, kamerayı alıyorum. Arkadaşlar bakın, gerçekten bir sesler duyduğumdan eminim. Başta yanılıyor olabilirim dedim ama şu anda gerçekten bir ses geliyor. Bu arada bu salonun ışığı yemin ederim açıktı. Bak kapıyı da açık bırakmışım. Salonun ışığı gerçekten açıktı ama şu an kapalı. Bir dakika, kim kapattı bunu? Abi evde şu an biri olabilir. Evde şu an biri olabilir. Bir dakika gidip bakacağım. Abi şu testereyi mi alsam, ne yapsam? Ama bu, bu işe yaramaz gibi duruyor arkadaşlar. Alsam mıydım testereyi bilmiyorum ama bir dakika şimdi çıkacağım arkadaşlar. Umarım Mommy Long Legs burada değildir. Umarım yanılmışımdır. Kedi medi girmiştir belki eve. Bir dakika. Abi çok karanlık. Çok karanlık. Işıkları açacağım. Bir dakika şu ışığı da açayım. Abi şu an gerçekten tırsıyorum evden. Garip garip sesler geldi. Abi her an bir şey çıkacakmış gibi gerçekten korkuyorum. Kapı kilitli mi? Ha, bak kapı da kilitli arkadaşlar. Kapı da kilitli. Şu an gerçekten abi ne yapacağım bilmiyorum. Gerçekten sesler geldi. O yüzden evi bir gezmek istiyorum ama abi anlamadım. Gerçekten şu an şaşkınım. Evde şu anlık bir şey yok gibi duruyor. Banyodan mı geldi? Nereden geldi abi anlamadım ki. Hı? Kapıdan ses geldi, dış kapıdan. Lan! Kapı açık. Kapı açık. Ne oluyor lan? Abi kim açtı kapıyı? Abi içeri mi biri girdi? Bir dakika. İçeri biri mi girdi? Kim var? Abi tuhaf bir şey kokuyor. Abi içeri biri mi girdi? Ben anlamıyorum şu an. Şu an gerçekten şok içerisindeyim. İçeri biri mi girdi abi? Anlamadım ki. Ananı satayım. Lan Mommy Long Legs gelmiş, öldürecek beni. Yardım edin. Lan, lan koş koş koş. Abi kapı kapı. Abi. Abi. Şu an yatak odasına geldim. Abi burası karanlık. Burası kapkaranlık. Umarım Mommy Long Legs buraya gelmez. Abi umarım buraya gelmez. Evin içindeydi gördünüz. Bir dakika. Kapının arasından bakabilir miyim? Abi kapının arasından göremiyorum ama buraya gelmesi an meselesi. Abi buraya gelmez. Kapıdan sesler geliyor. Kapıdan sesler geliyor. Abi kapıyı açıyor. Kapıyı açıyor.
Ananı satayım. Ananı satayım arkadaşlar. Mommy Long Legs. Long Legs burada şu anda odaya bakıyor. Ananı satayım. Ananı satayım. Abi. Ne oluyor? Oh, gitti. Gitti galiba. Abi gitti galiba. Abi bakın odaya baktı, yemin ederim dibime kadar geldi Mommy Long Legs. Çok korkuyorum şu an, altıma sıçacağım. Sıçtım galiba. Abi galiba gitti. Galiba gitti. Birkaç dakikadır yatak odamda saklanıyorum. Evden şu an sesler kesildi. Bir dakika, şu kapıyı hemen kapatacağım. Evi de kontrol etmem lazım. Abi kapı kilitliyken girdi bir de eve, gördünüz. Gerçekten şu an şok içerisindeyim abi. Evi, evi ben videodan sonra kontrol edeceğim. Umarım başıma bir daha bir şey gelmez, bilmiyorum ama resmen Mommy Long Legs beni öldürüyordu abi. Gerçekten çok kötüydü, gördünüz. Gece üçte Mommy Long Legs'in filmini izledik ve başımıza gelenlere bakın abi. Gerçekten hiçbir gecem huzurlu geçmiyor, görüyorsunuz. Ben artık burada videoyu bitirmek istiyorum. Videonun sonuna gelmek aşağı mutlaka videoyu beğenmeyi, kanalıma bildirimleri açmayı unutmayın. Sonunda daha yok. Kendinize bakın. Görüşürüz olsa ve cellesi. Sizleri çok seviyorum. Bunu da asla unutmayın.